Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün size kelle peyniri yapımından bahsedeceğim. Salamura peynir diye bildiğimiz kelle peynirinin yapımından bahsedeceğim. Kelle peyniri için benim burada öncelikle 5 litre taze çiftlikten aldığım, biraz önce aldığım sütüm var. Herhangi bir işlem uygulamadım. Direkt tencereye boşalttım böyle bu şekilde. Ve tabii ki peynir mayası kullanacağım. Çoğu kişi bu mayanın nasıl kullanıldığını bilmiyormuş. Direkt marketten aldığı gibi sütün içine döktüğünüz zaman inanılmaz derecede sütünüzde kaybınız olur. Hatta peyniriniz tutmaz. O yüzden bu konudan bahsedeceğim. Ama öncelikle sütümü ısıtmam gerekiyor. Sütümüzü pişirmiyoruz. %4,5 yağlıdır sütümüz. Sadece ısıtacağız. 35-40 dereceye kadar. Daha sonra mayamızı ekleyeceğiz. Yoğurt gibi bunu saracağız. Mayalanmaya bırakacağız. 2,5-3 saat kadar. Ocağımın altını açayım. Bu arada benim ocağım tabii elektrikli ocak. 9 ayarlı ve ben 5,5'ta pişiriyorum. Ilıtana kadar. Kapağı böyle açık bir şekilde ılıyacak sadece. Parmak yanmayacak ama şu küçük parmağınızı batırdığınız zaman yanmayacak ama o ısıyı hissedeceksiniz. Beden ısısı dediğim gibi. Daha sonra da mayalama işlemine geçeceğiz. Mayanın da nasıl yapıldığını ben size birazdan inşallah göstereceğim. Arada bir karıştırmayı ihmal etmeyin ki ısı dağılımı eşit olsun. Evet, şu anda benim sütüm mayalanmak için hazır. İstediğim dereceye ulaştı. Ocağımın altını kapattım. Şimdi benim burada böyle bir fincan suyum var. Yani teminki maya şişesinin kapağıyla 9 kapak su koydum. Toplamda 10 kapak. Ben buradan şimdi bir kapak daha ekliyorum. Ve 10 kapak oldu şimdi. Bunu size göstermek amaçlı yaptım. Kapak silme doluydu. Şimdi bunun içerisine bir kapak dolusu maya ekliyorum. Ve bunu kaşıkla şöyle bir karıştırdıktan sonra bu kadar sütümün içerisine döküyorum. Yine şöyle bir karıştırdıktan sonra eşit miktarda kafidir. Kapağını kapatıyorum. Bunu şimdi güzelce saracağım masamın üzerinde ve 2,5-3 saat kadar mayalanmaya bırakacağım.
Evet, böyle bir güzel sardıktan sonra şimdi bunu mayalanmaya bırakabiliriz. Evet, 2,5 saatlik bir maratonun arkasından görüldüğü üzere peynirimiz hazır. Şimdi şuradan şöyle bir bıçak alalım ve peynirimizi kesmeye başlayalım. Şöyle 4'e böleceğim. Hatta bir de şöyle 8'e böleyim de. Daha sonra bir tel çırpıcıyla çırpmayacağım. Sadece küçük parçalara ayıracağım. Buradaki amaç araya birikmiş olan suların daha iyi çıkması. Şöyle şu şekilde küçük parçalara ayırıyoruz görüldüğü üzere böyle bu şekilde peynirimizi. Evet, peynirim hazır. Şimdi ben bunu bir Amerikan bezim var, torba. Onun içerisine koyacağım ve bir gece ağırlık altında bunu bekleteceğim. Bu arada maya için tekrar söylüyorum. Kendi hacminin 10 katı suyla mayayı karıştırıp süte ekliyoruz. Yani şişenin ağzındaki o kapakla bir kapak maya 5 litre için 10 kapak su karıştırıp daha sonra süte ekliyoruz. Evet, böyle bir leğenin içine. Tabii bunun suyu bize lazım olacak. Çünkü salamura yapacağız kelle peynirimizi. Suyunu atmıyoruz bu arada. Kesinlikle atmıyorsunuz. İçerisine dolduruyorum. Biraz suyunu süzdükten sonra ağırlık altında bunu bastıracağım. Böyle bu şekilde torbamıza dolduruyoruz. Evet, fazla suyundan arındırdık böyle ve tabii ki buraya ufak bir rampa yaptık kendimize ki süzen suyu lavabonun içine aksın gitsin diye.
Şöyle düzgünce bunu şimdi şöyle biraz toparlayalım. Ve diğer kesme tahtamızı da üzerine koyuyoruz. Bu şekilde. Ve üzerine şimdi bunun ağırlık bindireceğiz. 10-15 kilo kadar böyle büyük kovalar veya leğenler varsa içerisine su doldurup üzerine koyabilirsiniz. Evet, 10 kiloluk süt kovamız var. İçerisini suyla doldurduk, üzerine koyuyoruz. Evet, şimdi bu böyle bu şekilde sabaha kadar bekleyecek ve içindeki bütün suyunu süzecek. Şimdi ben burada tabii kalan suyum vardı. Bunu ne yapacağım derseniz bunu da geri tekrardan süt kazanına alacağım. Ve bu da sabaha kadar bekleyecek. Yarın bunu güzel kaynatacağım. İçerisine bolca tuz atacağım ve buz gibi soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra peynirlerle devam edeceğiz. Peynir ve suyunu tekrar salamurada buluşturacağız. Evet, şimdi burada salamura suyumuzu hazırlayabiliriz. Ocağımızın altını açtık. Peynir altı suyumuz. Ben bunun içerisine 2 dolu yemek kaşığı tuz ekleyeceğim. Tabii ki ben bunun hepsini kullanmayacağım. Çok fazla bu su. Daha sonra gerektiğinde ilave edeceğim. Suyu biraz azaltıp ama şimdi bu şekilde kaynatmak istiyorum. Sebebi de içerisinde kalmış olan süt partikellerini çökertmek. Bir nevi kalanını da çökelek tarzı yapmak. Çok bir şey çıkmıyor zaten ama heba olmasını da istemediğim için çökerteceğim. Şimdi bunu kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şöyle bir de karıştıralım. Bir taşım kaynasa yeterlidir. Evet, sıra geldi peynirime. Şimdi bir gece baskı altında beklettiğim peynirim bu arada böyle bu şekilde kalıbını tuttu. Çok fazla parçalamamaya özen göstereceğim. Şöyle bir kahvaltı bıçağından yardım alıp çok fazla bastırmadan torbamızı da tabii yırtmıyoruz ki daha sonra yine lazım olacak günün birinde. Bu şekilde çıkarıyorum. Ben böyle ince yaptım. Tabii sizler bunu biraz daha toparlayıp kalın yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunu şöyle kalıp kalıp keseceğim.
Ve ortadan da ikiye. Tamamen kendi zevkinize göre kesebilirsiniz. Veya koyacağınız kavanozların büyüklüğüne göre de kesebilirsiniz. Bunu kaya tuzuyla tuzlayacağım. Kalın olursa, eğer kalın yaparsanız 3 gün yaklaşık bekletmenizi tavsiye ederim. 2 ya da 3 gün. Ben bunu yine bir tam gün bekleteceğim. Yani yarın sabaha kadar ki kalan suyunu da atsın tuz sayesinde. Böyle bu şekilde yaptık. Şöyle iri kaya tuzu ve kalıba yerleştiriyoruz. Böyle bu şekilde bastırıyoruz üzerine tutsun diye ve başka bir kalıba güzelce yerleştiriyoruz. Bol tuzlamayı ihmal etmiyoruz ki peynirimiz kokmasın. Böyle bu şekilde. Böyle bu şekilde yapıp tamamını bitiriyoruz veya daha kolay yoldan tabanına atarsınız. Hafif peyniri koyarsınız üzerine. Yine diğer şekilde böyle ve ikinci bir parçayı alıp üzerine yerleştirirsiniz. Yine aynı şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, böyle bu şekilde yaptık. Şimdi varsa üzerine alüminyum veya streç folyo ile kapatın. Veya kapaklı bir kap da kullanabilirsiniz. Böyle bu şekilde kapatalım ki kurumasın. Dolaba kaldırın. Bir soğuksa ev bir kenara kaldırın. Dediğim gibi ince olursa bu benim yaptığım gibi 24 saat beklemesi yeterlidir. Onun haricinde yani bir 3 gün beklemesi rahat gerekir diye belirtmiş olayım. Evet, bir gece bol tuzda beklettiğimiz peynirleri şimdi salamura haline getireceğiz. Son şeklini vereceğiz artık. Peynirlerimiz çok güzel bir şekilde kurudu. Suyunu saldı daha doğrusu. Tuzunu da çok güzel çekmiş. Şimdi bunu kavanozuma yerleştiriyorum. Şöyle birazcık da kıralım hatta.
Böyle bu şekilde ben birazını daha önceden böyle yerleştirmiştim. Dolduruyoruz kavanozumuza. Şu gördüğünüz bileziği mümkün mertebe geçmeyeceğiz. Ki orası su payı olacak. Suyun içerisinde kalması lazım çünkü. Evet, böyle bu şekilde kavanozumu doldurdum. Bu arada 5 kilo sütten 800 gram peynir elde ettim. Bu da salamur suyu. Peynirin kendi peynir altı suyu dediğimiz suyu. Bunu tekrardan kaynatmıştım. İçerisine 1,5 litre bunun toplamı. 4,5 yemek kaşığı tepeleme tuz attım. Ve soğuttum tabii bunu da bir gece yine aynı şekilde. Onun içinden çıkanla da çok güzel bir mascarpone yaptım ama onu gösteremeyeceğim çünkü o bitti. Ve bol tuzlu salamur suyumuzdan böyle ekliyoruz içerisine. Bu salamur suyumuzu dökmeyeceğiz ki peynirimiz su çekeceği için ona göre ne kadar eklememiz gerektiğini bileceğiz. Ağzını da sıkıca kapatıyoruz. Ve salamur peynirimiz yaklaşık şöyle bir ay sonra yemeğe hazırdır. Tabii bu şimdi bol tuzlu olacağı için bunu yemeden önce bir gece önceden böyle hafif ılık suya koyarsanız sabaha kadar o fazla tuzunu atacaktır ve elinizde lezzet ötesi diyeyim artık bir peynir kalacak. Kendi yaptığınız salamur peyniriniz olacak. Evet, peynirimiz bu kadar. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, ufak da olsa tabii yorumlarınızı da bekleriz. Abone olmayı da unutmazsanız bizler de çok seviniriz. Dua eder, dua bekleriz.